Merhabalar. Medyum Sedef kanalıma, gönül kapıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Sedef. Bugün kolektif enerjide en çok merak ettiğiniz, geceleri uykunuzu kaçıran ve kabuslar gördüğünüz o sorunun cevabını aramaya geldik. Aklımdaki kişiden ayrıldık ama geriye dönüş var mı? Zihninden neler geçiyor? Kalbi ne diyor? Haydi kartlarımızı sizin enerjinizle mühürleyelim ve gerçeği görelim. Bugün seninle o cevapsız kalan soruyu konuşacağız. Sebepsiz yere bitti. Peki geri dönecek mi? Barışma var mı? Eğer bu video karşına çıktıysa bil ki bir mesajım var. Şimdi derin bir nefes al ve ekrandaki 3 karttan birine odaklan. Kalbinin sesini dinle. Eğer ki 3 numarayı seçtiysen sana mesajı var. Aslında hiçbir ayrılık sebepsiz değildir. Bazen ruhlar birbirine ağır gelir. Bazen de evren sizi daha güçlü bir bağ için ayırır. Kartların bana söylediği şu. Karşı taraf şu an derin bir pişmanlık ve kafa karışıklığı içinde. Gururunu aşmaya çalıştığı bir evrede. Eğer ki ikinci kartı seçtiysen ikinci kartı verdiği mesaj. Sen neden bittiğini anlamadın. O sessizlik bazen ruhların dinlenmesi ve taşların yerine oturması için mesafe gerekir. Kartlar diyor ki bu bir son değil, bir arınma süreci. Kolektif enerjide barışma kapıları aranıyor. Ancak önce senin kendi iç huzurunu bulman şart. Ve üçüncü kartı baktığımızda, üçüncü kartı sana ne söylemek istiyor? Kartlarıma baktığım enerjinin henüz tam olarak kopmadığını görüyorum. Özellikle bu kart aranızın yarım kalmış bir hesabın veya beklenen o uyanışın kapıda olduğunu söylüyor. Şu bir sessizlik hakim olabilir ama bu bir son değil, bir duraklama dönemi. Bu kart aranızdaki o kalbi bağın hala taze olduğunu fısıldıyor. Karşı tarafın sana karşı bir adım atma hazırlığında olduğunu, ancak senin de biraz sabırlı ve kendi enerjini yüksek tutman gerektiğini görüyorum. Yıldızlar sizin için yeniden parlayacak. Barışma ışığı çok güçlü, kalbini ferah tut. Şu anda kalbinde o boşluğu hissediyorum. Neden mi? Bu enerjiyi mühürlemek için yorumlara niyet ediyorum yaz ve sevdiğin bir arkadaşını gönder. Şifa takip et.